Merhabalar herkese. Aracımız Peugeot üç bin sekiz Hibrit iki bin yirmi beş model arkadaşlar ve Allure paket. Bu araç son günlerde bizlere lastik basınç ikazı uyarısı vermeye başladı. Biz bu lastik basınç uyarılarını sıfırlamıştık. Ama lastik basınçları işte günlük sıcaklık değişimlerine bağlı olarak tekrardan bizlere gelmeye başladı. Gün, yani ortaya çıktı, ekranda belirmeye başladı. Zaten sol hemen altta bu kemer ikaz ışıklarının hemen altında sarı veya turuncu renkte arkadaşlar. Böyle bir çember içerisinde bir araba, e, sembolünü alıyorlar ve altta iki tane çizgi var. Bu lastik basınç uyarısı oluyor aslında. Bu lastik basınçlarınız istenilen kıvamda değil. Yani sensörler bu uyarıları alıyor ve sizlere ekran üzerinde ikazları göstermeye başlıyor. Ben A B C Peugeot'u aradım Ankara'da bayisini. Onlar da servise bağlandılar. Lastik basınçlarının bu S U V aracı için kırk P S I veyahut iki nokta dört bar olması gerektiğini söylediler. Buna binaen arkadaşlar sizler de bu bilgileri kullanıp kendi lastik basınçlarınızı ayarlayabilirsiniz ve bu lastik basınç uyarılarını da sıfırlayabilirsiniz. Diyelim ki sizler de kırk P S I'yi ayar-, ayarladınız veya iki nokta dört bara. Tabii unutmayın bunları arkadaşlar sizler de onaylattırabilirsiniz. Ben Ankara A B C Peugeot bayisinden servise sordurarak bu bilgiyi elde ettim. Yaptığınız P S I'larınızı ayarladınız. Hemen toggle, iToggle kısmında ayarlar butonu var. Buna tıklayın. Sol tarafta arkadaşlar bakın ses, araç, işte, e, saat kurulma kısmı var. Sesli yardım kısmı var. Bu araç kısmına tıklayın veya ve hemen sağ tarafta güvenlik kısmına tıklamanız gerekiyor. Tıkladığınız lastik basınç kurulumu kısmına gelin. Burada sıfırlama yapmanız gerekiyor ki daha sonra arkadaşlar bu uyarılar karşınıza çıkmasın. Ama sizin lastik basınçlarınız kırk P S I'nin, yani kırk P S I olarak söylendiği için söylüyorum. kırk P S I'nin altına düştükçe bu uyarılar almanız normal olacaktır. Belli bir zaman sonra arkadaşlar işte bu mevsim değişimlerinden dolayı yani dört tekerleğiniz de aynı anda büyük bir uyarı verebilir. Burada animasyon şeklinde gösteriyor bazen. Yani bu uyarılardan kurtulabilmeniz için ki lastik basınçları çok önemli. Bu uyarıları yaptıktan sonra lastik basınç, e, uyarı sistemini sıfırlamanız gerekiyor. Gösterdiğim gibi ayarlar, araç, oradan güvenlik, daha sonra lastik basınç kısmına geliyorsunuz ve sıfırlattırıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.